Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi lan telefon takıldı. Şimdi bekleyin. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Gerçek Brawl Stars. Ve önceden oynadığım ki hileliydi. Bu değil. Arkadaşlık istek atmak isteyenler burayı kaydetsin. Gördüğünüz gibi buradan atabilirsiniz. Yazıyor. Hashtag mi bir işaret adı J sekiz C Q Y U V C. Buradan atabilirsiniz. Ya da grubuma girebilirsiniz. Grubumdan atabilirsiniz. Bizim grubumuzun adını da söyleyeyim. Kral işareti büyük harfle Eray alttan tire Bekçi büyük harfle Kral. Şimdi başlasın. Evet. Hmm. Karşıda iki kişi var ve karşımızda Azerbaycanlı. Azerbaycanlı kardeşlerimize selam. Ama Azerbaycanlı arkadaşımızı öldürmüş bulunmaktayız. Öl lan. Öl şurada. Öl. Ya. Ya Azerbaycanlılar artık sevmemeye mi başlasam? Vur vur vur. Ama Azerbaycan sevilir. Ağlayacağım ya. Lan çıkılmıyor. Top orada. Bak bak düşüyor düşüyor. Gel lan şuraya. Bak lan şuraya. Lan. Kim o? Lan bek. Ya. Hadi hadi hadi. Artık gol atma vakti. Öyle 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 öyle. Gargara. Gargara. Lan yirmi üç. bir, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı. Gar. Ya. Bir bir şey yapamadık.
Of ya lan yeter ya. Knockout'um var mı? Knockout. Oynayacağım. Hadi açıl. Normal bak. Savaş notu, hesaplaşma, tek hesaplaşma. Hepsi açılıyor. Ama neden ise neydi? Süper şarj kullanma şeyinde hiç açılmıyor. Şimdi gargara diye atlayalım. Buraya da atlayalım da şimdi. İşte ben bununla çok iyi oynuyorum tek hesaplaşmada. Yok, tek hesaplaşma ne alaka, knockout. Yes be, kazandık. Gargara. Yes be. Uf, acaba televizyondan bir şey mi açsam? Tıhi noob. Benle oynamak isterseniz oynayın. İsterseniz de gelin grubumuza katılın. Şimdi kundakçı Spike'la adam öldürme vakti. Aha. Ya uf. Bari bir şeyler anlatayım. Bakın. Miko'yu artık almayın. Miko çünkü çok kötü bir karakter. Kendiniz oynadığınızda hiçbir zarar vermiyor. Başkaları oynadığında çok zarar kaybettirme var. Ondan benim canım azalıyor işte. Şimdi şu Miko'yu bir öldürelim. Tamam, dahası kolay. Gerisi kolay.
Yes be. Zar zor kazandım. Hem karakteri değiştireceğim. Bekle, arkadaş var mı? Yok. Bakalım. Bari tek hesaplaşma mı oynasak? Ya yine knockout oynayak. Piper'ı almaya çalışıyoruz. Karakteri sonra değiştireceğim. Ya kromatik karakterler niye gitti ya? Ben gittiği için çok üzgünüm. Kromatik çıkınca deliriyorduk böyle. Yes be. Vallahi konuşasım artık gelmiyor ya. Ya arkadaşlar bakın. Ne olur istek atın. İstek atın ki sizle beraber oynayalım. Yani şu an videoyu durdurun. Alttaki altta ben bu videoyu yayınladığımda altta Roblox ismimi, yani bana şey gönderme isteğini yazacağım. Atacağım. Ama siz gönderin yeter ki. Son iki tur daha oynarım. Sonra zaten dersim var ya. Of.
Sakın bir videoda kendi videolarınızı izlemeyin. Cringe olursunuz. Ya da beğenilmezsiniz. Konuşmadığımın farkındayım. Hem eğer ki konuşmadığım yerler varsa oralara geçebilirsiniz. Şimdi konuşacağım. Gelin. En şimdi videoyu tek hesaplaşmayla bitireceğim. Gelin. Şimdi size ben de bir şeyler söyleyeyim. Ya bakın, kanala abone olun. Like atın, bir neşem yerime gelsin. yetmiş iki aboneyiz ya. Arkadaşımın kanalı var. yüz altmış yedi abone lan. Ya oh, şimdi, şimdi sinirim yerime gelmeye başladı. Ay, şimdi tamam. Buldum. Tek hesaplaşmayı da anca konuşmadan saklanarak yenebilirim. Kimsenin yanında olmadığıma biraz şey olmam lazım. Piper yanımdaysa nane yeriz.
Ya iyi ki bir Piper dedik. Colette de ne alaka? Patla lan. Patla lan. Patla lan. Patla lan. Ya uf, delireceğim. Delireceğim, video çekiyorum. Gitti, video çekiyorum.
Tamam. Nereye gitti?
Evet.
Niye?
Ben nereden bileyim?
Annesi mi çağırdı?
Evet.
İyi de niye bağırıyorsun çağırdı? İnsan gibi bir şey soruyorum değil mi?
Çünkü oyun oynuyorum. Ve sinirim tepeme çıkmak üzere.
İyi.
<sighs> Video bitti.